Evet, e, bir de tabii bu ürünlere ilişkin, yani bunları şimdi biz güvenli diyoruz ama ağzımızda söylüyoruz. Yani onun bir sertifikasyonu, işte belli bir kalite, kalitelendirme belgesi falan bu tip şeyler var mı?
Tabii kesinlikle var. Zaten hani bu esnek tesisatı, yani on beş bin iki yüz altmış altı Türk Standartları Enstitüsü'nün vermiş olduğu bir e, sistem. Bunu hem Türk Standartları Enstitüsü hem de Gazmer e, onaylı yapıyoruz biz. E, hem de gaz dağıtım firmalarının onayı ve izniyle yapılıyor bu sistemler. E, Gazmer buna göre bir belge e, belirliyor ve bu belgeyi mutlaka biz uygulayıcı firmalara e, aldırıyoruz. Veya mesleki yeterlilik kurslarından M Y K belgesi aldırıyoruz ki hani bu işi hakikaten işi bilenler ve bu işi devam ettirenler alsın. Dışarıdan işte çantacı diye tabir ettiğimiz insanlar çok fazla girmesin. İşte maalesef bizim sektörün en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu. Biz bunu birazcık olsun kesmeye çalışıyoruz. Ee, bir de bizim e, bu ürünleri yaparken bir ürün sorumluluk sigortamız var. E, bu ürünleri üretiyoruz ve son tüketiciye gidiyoruz. Üretimden kaynaklı bütün sıkıntılarda biz bu ürün sorumluluk sigortasından faydalandırıyoruz insanlara. Hani ürünümüze o kadar çok güveniyoruz ki e, bu sigortayı da e, yapıyoruz insanlara karşı. Yani kullanım amacı çok daha şey olsun diye.